Neden daha fazla insan Mali hakkında konuşmuyor? Geçmişi zenginlikler ve bilgelikle dolu ama bugün gerçek zorluklarla karşı karşıya. Hadi daha yakından bakalım. Mali, Batı Afrika'da 7 komşusuyla çevrili, denize kıyısı olmayan bir ülke ve başkenti Bamako. Yaklaşık 22 milyon nüfusuyla Mali, Bambara, Fulaniler, Tuaregler ve Songhaylar gibi birçok gruba ev sahipliği yapıyor. Yüzlerce yıl önce Mali, imparatorluklarıyla ünlüydü. Özellikle Mali İmparatorluğu, altın, tuz ve ticaretle biliniyordu. Timbuktu gibi şehirler, dünyanın her yerinden bilginleri çeken bir öğrenim ve kültür merkezi haline geldi. Ama bugün Mali büyük zorluklarla karşı karşıya. Siyasi istikrarsızlık, kuzeyde ve merkezdeki çatışmalar ve yoksulluk hayatı zorlaştırıyor. Çoğu insan geçimini sağlamak için tarıma, altın madenciliğine veya pamuk yetiştirmeye bağlı. Zorluklarına rağmen Mali'nin tarihi ve ruhu parlak bir şekilde parlıyor. Burası gururlu geleneklerin ülkesi ve hikayesi hala yazılıyor. Afrika'nın saklı cevherleri hakkında daha fazla bilgi edinmek istersen izlemeye devam et. Break Time Zish.